Selamlar dostlar. Hepiniz yepyeni videoya hoş geldiniz. Karşınızda sonunda Forza Horizon 5 var. Türkiye'ye bugün açıldı. Daha erken, bir tık daha erken, böyle saatler öncesinde farklı yerlere IP'lerinizi değiştirip açabiliyordunuz farklı ülkelere ama saat diliminden dolayı tabii Türkiye için açıldı. Bir güncelleme geldi 10 GB kadar sanırsam. Onu kurduktan sonra oyuna erişiyorsunuz ama hesabınızı bir sıfırlamanız lazım. Yani Steam hesabınızdan çıkıp tekrardan girmeniz lazım. Ondan sonra oynanabilir oluyor, haberiniz olsun. Premium aldıysanız tabii oyunun en pahalı sürümünü alanlara 4 gün öncesinden bir erişim sağladılar. Haberiniz olsun. O zaman lafı çok uzatmayacağım çünkü çok özledim. Bu zamana kadar üretilmiş yabancı içeriklerin hiçbirini izlemedim. Sadece Forza'nın kendi ürettiği videolar vardı. Anlatmaya çalıştıkları video serisi. Onlar hakkında birazcık daha bilgi almak açısından baktım ama çok bakmamaya çalıştım. Spoiler yememek için, heyecanı kaçmasın diye. Meksika'dayız. Oyuna başlayacağız. İlk başlar başlamaz kısmından hiç şey yapmadım. Kayıt testini falan denedim arayüzünde. Erişebilirlik ayarlar. Oyuna başla diyorum. Hiçbir şey kaçırmayacağım. İsimler, takma isim. Abi şimdi Captain vardı. Bize Captain mi diyordu ya? Abi bir dinlese miydim ya? Champion. Abi Captain desin ya. Champion da biraz şey kaldı ya. Direksiyonumu bağladım. Derecesini falan ayarladım. Ama nasıl hissettiriyor hiç fikrim yok. O yüzden sorun olursa ne yaparım, düzeltir, ondan sonra devam ederim kaldığım yerden ama hiçbir şey kaçırmayın istedim. En başında oyun nasıl başlıyorsa, çünkü biliyorsunuz bu oyunlarda genel bir introsu vardır. Bir başlangıç prolog kısmı vardır. Size heyecanla oyun tanıttıkları böyle aksiyonlu geçen bir 15 dakika veya 20 dakika vardır. Onu kaçırmak istemedim. Xbox Game Studios Playground Games Adventure. Evet, uçakla tam da aksiyon diyordum. Aksiyonla başladık galiba. Meksika'nın o güzel çölleri. Ama çok çöl var hocam. Eski oyuna göre çok çöl var. Direksiyon görünsün diye yukarıdan aldım kamerayı. İkinci kamera maalesef ki bozulduğu için direksiyon kamerası ayarlayamadım ama uzun vadede dilersek, yani ille de olsun diyorsanız alırım.
Home, the most beautiful place on earth, where everyone is welcome.
Ah be. Türkçe altyazıyla desteklemesi ne kadar güzel. Ramiro.
Together, we can explore the wonder and beauty of Mexico.
Of, o Defender sürmek istiyorum ya. Mercedes salla abi.
Experience true freedom.
Hiç heyecanlı değilim o Mercedes için. Porsche güzel.
Feel alive.
Bunlar eski arabalar. Taycan var mı Taycan? Taycan. Taycan da sürmek istiyorum.
Let's go together as friends and family.
You may ask, are we ready for what happens next?
We are family deme de sonunda. Herkes uçağa biniyor etkinlik için.
My friend, one thing I have learned chasing the horizon.
Fast and Furious'tan birileri özenmiş mi, ne yapmış?
Sometimes you just have to let go and enjoy the ride.
<laughs> Toretto'nun sözlerine biraz yaklaştı ya bak. <laughs> Toretto da o 20 saniye mi diyordu? Çeyrekti. Aynen 250 metreden bahsediyor. Atış yapmak için enter'e basıyoruz. Beni Bronco ile attılar ama hani Mercedes'le atacaktınız beni. Sıcakmış gibi düşüyor. Of, yanardağlara bak. 12K'lık görseller galiba bunlar. Ah! Oğlum direksiyon hissi çok boş şu anda ya.
Bienvenidos a Mexico!
Keşke kendi sertliğime göre ayarlasaydım. Tabla kamera Allah. Tamam şimdi oldu. Direksiyon sertliğini ayarladım da biraz. Bomboştu direksiyon ya. Radyoyu hangisi değiştiriyor peki? Neyse telif yersem de yiyeyim ya bu video.
Follow that car!
Müzikler çok güzel.
Trust me!
6 vites mi var? 7.ye sonunda geçti. Manuel ayarlamadı. Otomatikte gitmiş şu anda direksiyon ayar. Kamera açılarını direksiyon üzerine bu geçmiş. Oh. Lan çıksan önümden, ne güzel geçiyorum seni. Direksiyon desteği daha iyi mi daha mı kötü ona bakacağım. Ama şu an çok bir fark göremiyorum. Böyle bir anda kontrolü kaybettikten sonra toparlaması hep zordu. Yine o kalmış misal. Saçma salak. Toplasanız bile kontrol GG.
There might be a little bit of traffic ahead. Watch out for that.
Beni bekliyor bak. Beraber uçalım. Üstünden atlamam yok mu? Mouse'u komple kaldıralım.
Making new friends, eh?
İkinci kişi.
You go enjoy yourself.
Hepsini biz kontrol ediyormuşuz.
I have to go make another delivery.
Ha, corvette geldi yeni. Lambo Ferrari Corvette'i galiba bu. <laughs> İkisine de benziyor çünkü araba.
Drop zone approaching. Lovely day for a drive.
Kumda hız tutkusu yeter. Bana asfalt ver. Öf. Direksiyon hissi hala da az ya. Arabadan arabaya göre mi değişti otomatik? Az önce sertliğim biraz daha varken şimdi kayboldu gibi bir şey oldu.
I'll track the storm. Tú sigue adelante. Keep going.
Of. Of. Allah hayvanı ezdim ya. Bak yine gitti mi gidiyor. Hayvan ezdim. Grafikler de bir tık iyileştirmiş gibi duruyor.
Okay, there's no other way around.
Birazcık daha Meksika'nın o baharatlı renkleri oyunu değişik gösteriyor.
We've got to go through it.
Onun dışında bence grafik kalitesi olarak çok değişmemiş. Uzaklara baktığınızda anlayabiliyorsunuz bunu. Oy! Bak bu büyük yenilik işte.
Through the eye of the storm.
Fırtınanın içinden. Ben fırtına ile beraber hava durumu da değişir diye düşünüyorum. Corvette'le macera çok kısa sürdü be. Ben de çok sevdim. Üçüncü araba. Mercedes en son verecekler belli.
Okay, on my mark. 5, 4, 4 now, that's fine. This could get a little rough.
Ormandaki gök gürültüsü. Burayı versene be Defender hocam ya. Defender'la gazlayalım.
Touchdown! Not even a scratch. The jungle awaits.
Oh. Hepsini şöyle içine bir bakıyorum.
Flamingos!
Flamingo. İçeriden daha keyifli. Onu söyleyebilirim. Tepki vermek daha kolay. Oh be. Sonunda biraz hissi olan bir araba. Tapınağa ulaşacağız. Görevimiz o. Forza Horizon 4 çek diyenlere gelsin. Artık 4'e gerek kalmadı. 5 geldi. Tam mutluluktan gözlerim yaşarıyor <laughs> galiba. Ay çok güzel ya. Keşke böyle beklediğimiz oyunlar daha sık gelse. Bu sefer önceki oyununa göre bile değişti. 3 yıl sürdü. Bak yine bir gitti mi gidiyor. Gazı da kestim yıllar önce. Normalde 2 yılda bir çıkarıyorlardı Forza Horizon serisi benim hatırladığım kadarıyla ama bu seferki 3 yıl o kadar uzadı. Bunun sebebini tabii ki de yapımcılar daha çok özendik olarak açıklıyorlar. Daha iyi bir oyun çıkarmak için 3 yılda yaptık.
I'll swing back round and guide you through the bridge.
Aslında pandemi girdi. Ondan dolayı diyebiliriz bence mantıken. Pandemiden dolayı demeyecek herhalde yani. Politik konuşuyor işte arkadaş. Uçak çok hızlı. Çok yavaş gittiğimi hissediyorum.
¡Qué maravilla! You're not gonna believe your eyes when you see this. Keep going.
Keep going. Oh. Tapınaklar. <clears throat> Buradan geçeceğiz. Size konuşmadım. Sadece sürdüğüm bir tane videoda paylaşacağım. Şimdiden planladım kafamda. Bütün böyle Forza Horizon'ın ikonik mi desem ya da genel bir haritasını gezdiğimiz, her yerini değil tabi ama genel bir haritayı görmeniz açısından bir video yapacağım.
This is the final drop. More festival is waiting. Go, go, go!
Melik'le gezeceğiz. Sadece araba sesi ve çevre sesleri olacak. Ben konuşmayacağım.
What do you say?
Orada tapınakları gezeriz artık.
Best of the festival wins? ¡Vámonos!
Oh. Mercedes G1 miydi? 1 mi yoksa ne ismi bunun bilmiyorum.
Horizon, this is Mexico.
Hiç hayranlık beslemedim. Sonunda.
We've already had cars falling out of the sky, but all eyes are on the superstar making their way to the festival right now.
Scout geldi artık. Ay içi çok çirkin. Şu yeni Mercedes'in iç tasarımlarını hiç sevmiyorum ya. Pavyona döndü artık Mercedes'in içleri.
If you just arrived at Horizon Mexico, then you are in for a treat, my friends.
Geri sarma yok.
Get ready for the biggest Horizon adventure of your life.
Bunun kontrol daha iyi hissettiriyor. Tabi asfalttayız. Yol tutuşu da sağlam aracın, ondan dolayı da olabilir. Belki o gerçekçiliği vermek için. Çünkü yapımcılar onu açıklıyorlar yani.
Did you hear that?
Daha gerçekçi his vermeye çalıştık diyorlar direksiyon için.
Well, that is the last inbound cargo flight racing neck and neck with an AMG 1.
Forza Horizon 4'ten hallice güzelmiş. 333'le gidiyorum. Aman Allah'ım. Hiç 300'le gidiyorum hissi yok ama neden? 160'la gidiyorum gibi sanki.
So strap yourselves in, Horizon. I've seen this driver before, and trust me, they know how to make an entrance.
Uçak kaçla gidiyor? 400'le mi gidiyor? Ben yetişiyorum. 400'le değil. En sonunda o da yavaşladı. Artık Steam'deyiz. <laughs> SS alabilirim. <laughs> Oh çok şükür.
Oh, yeah. Well, that was day one of our Mexican Fiesta party, people, and we are just getting started.
Oh be sonunda. Fiesta Party, festivaller.
Please welcome our #1 superstar, To Horizon Mexico.
Captain mi diyeceksin ismimi? Yine eski Forza Horizon 3'teki gibi buradaki artık festival alanlarda farklı noktalarda festival alanlar var ve bunları festivale gitmek için hazırladığınız veya biriktirdiğiniz puanlarla açıyorsunuz. Karakter seçimi.
It is a real fiesta bar, mis amigos.
Yine o boktan karakterler buradaymış. Tüh. Hiç istememiştim ya. Hiç istememiştim ya bunları.
Got one of the best in the history of the festival.
Ah.
You just wait and see.
Evet, karakter seçim. Lan karakter de çok az ya. Kendime benzeyen bir tane var galiba.
Coming in hot. <laughs> Any second now.
Burada ikinci göz çekik. 3 tane göz çekik var. Yani istediğimiz karakter bu değil ama yapacak bir şey yok. Şunu seçeceğim. Tam Meksikalı aslında bu ha. Tam böyle. Taco yemiş de gelmiş o derece. Saça gelelim.
Coming in hot.
<laughs> Tipe bak. Bana kalsa kız karakter seçerim muhtemelen. En azından güzel bir şey görürüm. <laughs> Abi düzgün saç yok mu ya? Of ya. Seçe seçe bunu seçtim, evet.
These superstars know how to make an entrance.
Meksikalıyız. Bu ne abi? Protez kol ne ya?
Am I right?
Neye özendiriyorlar insanlar protez bacak? Tamam, normal bir şey. Okey, olabilir de yani oyunda neden var onu anlamadım. Gerçi anladım şimdi. Neyse, bir şey demiyorum. Ses 1, ses 2 duyabilir miyim?
Is this thing on?
Is this thing on?
Ha, kız ve erkek olarak ikiye ayrılıyor sadece.
Is this thing on? Wait, it is on.
Evet. Sonradan değiştirebiliyoruz galiba.
Surely they know how my voice sounds now.
Kind of left me hanging here, you know. He had his intro all timed out, but it's cool. Please give it up for Captain!
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. İsmimiz yazsak, ismimiz okusak. <laughs> Herkese <laughs> kişiliğine göre selamladım şu anda. Yeni şey mi bu? Koenigsegg mi? Forza'ya da gelmişti 4'ü ama ben oynamadığım için.
<laughs> Hey, my friend, when you dropped from that plane, what were you thinking?
I was doing all I could to not think about it.
Düşüyorum galiba.
<laughs> Jamie told me to expect big things from you, but nothing so
Ya abartmayın
Espectacular?
<laughs> Yes, Haley!
be, abartmayın.
I have so much to show you.
Maalesef ki hikaye yine 4'le aynı başlıyormuş.
Cerros, desiertos, la jungla, pirámides.
La belleza de México.
Çok beklentiye girmiş olan ve bize adeta oyunun tanrısı ilan edilen,
Your pronunciation was smooth in the end, by the way.
Getting better. Listen, if you plan on stopping by the festival at any point, you'll need one of these.
herkesin hayran olduğu
No promises, jefa.
I believe this is yours.
Düğündeki Paul geldi sanki.
How was your flight?
Not bad. Exit procedure was a bit rough.
<laughs> Yeah, I bet. Come on. Rami will handle expeditions. I will coordinate festival logistics, which just leaves...
Primita, ven!
Aha, Supra gördüm orada.
What do you call primita, primito?
Supra! Is that a Supra?
I saw what you did in the UK. Vamos a hacer banda.
Supra!
Alejandro, right? If the rumors about what you can do with that engine are true, I'm sure we will.
Oh, speaking of, did we get that delivery?
Ne yapıyor acaba?
Arrived this morning.
Yes.
Mira, qué chulada. This is quite a collection. You've got taste. I'll get them over to the garage.
Bu mu lan benim getirdiğim arabalar?
But which one are you taking out first?
Hangisiyle başlayacağımızı seçiyoruz. Ha? <laughs> Kim şimdi yeni Supra'ya hayır diyebilir ki? Lütfen. Come on ama ya. Evet, bu bölümü burada sonlandıracağım. İkinci bölümü hızlıca getireceğim. O yüzden kısa olsun, öz olsun. Render upload zaman almasın, sizlere daha fazla video yetiştirmek amacıyla giriş kısmını zaten çekeceğimi söyledim. Bundan sonrası artık normal oynanışa dönecek. Gameplaylere devam edeceğiz. Yarışları yapacağım. Oyunun festivallerini göstereceğim. Etkinliklerini göstereceğim. Arkadaşlarla multi etkinlikler, sohbet muhabbetler, ekstra challenge'lar, yani aklınıza gelebilecek Forza Horizon 4'te yaptığımız ve ondan daha fazlasını, kumar da buna dahil. <laughs> Merak etmeyin, burada yine devam edeceğiz. O yüzden sabırlı olun ve sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.